Anlamını bilmiyorsan on kelime bir Baran.
Değerli üç yüz otuz üç takipçileri, gördüğünüz üzere Foça aboneliğimize devam ediyoruz. on kelime bir Baran'ın üçüncü programına hoş geldiniz. Birinci kelime lümpen. Almanca'ya Marx tarafından lümpen proletaryat olarak kazandırılan bir sözcüktür. Kelime anlamı olarak pejmürde proletarya demektir. Bizim dilimize de oradan girmiştir. Türk Dil Kurumu'na göre Marksçılık akımında sınıf bilinci olmayan birey demektir. Marx bu sınıfı üretmekten çok tüketmeye yönelmiş, burjuvanın yoz kısımlarını edinmiş bir sınıf olarak görür ve devrimin önünde engel olduğunu savunur. Engels ise bu sınıfı destekleyen ve dayanan işçi liderleri açıkça ihanet içindedir der. Yalnız Bakunin bunların aksine bu sınıf devrimi yapabilecek kadar ezilmiş, aşağıda ve marjinal bir gruptur der. Tabi burada sınıf derken işçi sınıfını kasteder ve bu işçi sınıfı derken sadece mavi yakalıları kastetmiyordur. İkinci kelime monşer. Fransızca'da canım anlamına gelen bir nidadır. Tanzimat döneminde bizim aydınlarımız tarafından da aynı şekilde canım, azizim anlamında kullanılmıştır ve hala günümüzde de yer yer kullanılmaya devam etmektedir. Yalnız bu nida biraz daha imalı kullanıldığında kendi özünden uzaklaşmış kişi anlamını taşır ve günümüz siyasetinde monşer bunlar denilerek çokça kullanılır. Üçüncü kelime grand tuvalet. Fransızca'da kumaş anlamına gelen tuval kelimesi zaman içinde tuvalete evrilir. Tuvalet eskiden evlerimizde bulunan aynalı makyaj yapılan masalara verilen bir isim olmakla beraber bu kullanımında sadece masa değil kişinin süslenmesi, taktığı takı, giydiği elbiseye de atıfta bulunur. Onun dışında tuvalet kelimesi yere kadar uzanan tek parça elbise demektir. Grand ise yere kadar uzanan gösterişli anlamına gelir. Bu ikisinin birleşimiyle birlikte çok şık giyinmiş kişi anlamında kullanılır. Yalnız ben bunun yerine iki dirhem bir çekirdeği kullanmayı tercih ederim. Onun anlamı bence daha güzeldir. iki dirhem bir çekirdek Osmanlı'da en büyük para birimi olan Osmanlı altının ağırlığına atıftır ve altın gibi olmuşsun, altın kadar güzel olmuşsun anlamı taşır. Dördüncü kelime avam. Avam kelimesi Arapça asıllı bir sözcük olup halkın eğitimsiz cahil proletarya kısmına atıfta bulunur. Avam kelimesi internete erişimin zor olduğu günlerde bile sınıfsal bir sözcüktür. Şikemperver Farsça asıllı bir sözcüktür. Pehlevice'de mide anlamına gelen aşkamp'tan şikambe şekline evrilerek günümüze ulaşmıştır. Mide anlamına gelen şikamp kelimesinin sonuna perver getirilerek boğazını, midesini seven, midesine düşkün kişi demektir. Gördüğünüz üzere ben de bir şikemperverim.
Chateaubriand. Chateaubriand on dokuzuncu yüzyılın sonlarında İngiltere'de elçilik görevi yapan Fransız edebiyatındaki romantizm akımının kurucusu François René de Chateaubriand için baş aşçısı tarafından ilk kez yapılmış bir yemektir. Dananın en hareketsiz ve güzel kısmı olan sırt bonfileden yapılır ve oldukça güzel bir yemektir. Bence bu kadar şiir gibi bir yemeğin Fransız edebiyatında romantizm akımını kuran Chateaubriand için yapılması da ayrı bir güzelliktir. Yedinci kelime sekülarizm. Latince'de çağ anlamına gelen secularis kelimesinden türemiştir ve her dine eşit mesafede olma, dünyevi olma, dinden uzaklaşma anlamını taşır. Laiklikten daha farklıdır ama günümüz Türkiye'sinde laiklikle aynı anlamda kullanılır ve bu yanlış bir kullanımdır. Sekizinci kelime totalitarizm. bin dokuz yüz yirmiler İtalya'sında Mussolini tarafından kullanılmış bir sözcüktür. Devletin bireyi yok saydığı, her şeyin devlet güdümünde olduğu bir düzeni temsil eder. Latince totus, toplam, total, İngilizce'deki total sözcüğünden gelir ve bu düşüncede devletin bireyin kararlarını es geçip bireyleri devletin kendi güdümüyle ya da atadıkları kayyımlarla yönetmesini amaçlar. Size de tanıdık gelmedi mi? Dokuzuncu kelime kontrpiyede kalmak. Kontrpiyede kalmak güzel Türkçemizin argosunda aslında terso düşmekle eşdeğer bir anlam taşır ve olması hesaplanandan ters olası bir durumda ne yapacağını şaşırmak anlamına gelir. Örneğin topun gideceği yönü hesaplayıp hareket eden bir kalecinin top ters yöne gittiğinde ne yapacağını bilememesi bir kontrpiyede kalma örneğidir. Onuncu kelime abone. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için tek tıkla yapılabilecek eylem. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmaktan imtina etmeyin. Onun dışında yorumlarda belirteceğiniz kelimeleri ilerleyen programlarda değerlendirmeyi düşünüyorum. Lütfen yorumda yapın. Kendinize iyi bakın.